Filmler.
Evet.
Burada S tier'dan F tier'a kadar biz hazırlamış olduğumuz filmleri, arkadaşlarımın hazırlamış olduğu filmleri ben burada kendi kafama ve keyfime göre dizeceğim. Hoş geldiniz sevgili Backstory izleyenleri. Bir tier list videosuna daha sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Bugün ben bu listeyi yapacağım.
Bayılıyoruz. Pardon.
Güzel konu seçmişsiniz ha, beğendim.
Nedir?
Filmler.
Evet.
Burada S tier'dan F tier'a kadar biz hazırlamış olduğumuz filmleri, arkadaşlarımın hazırlamış olduğu filmleri ben burada kendi kafama ve keyfime göre dizeceğim.
Hı hı.
Sizler de kendi filmlerinizi buna göre dizin. Aşağıya yorumlara falan yazın. Biz bakmayacağız ama siz yine de muhakkak yazın diye düşünüyorum.
Niye bakmayalım oğlum? İnsanlar bakıyoruz.
Bakarız canım. Gerçekten kendi filmi olan varsa da
Ben bakıyorum.
Kendi filmi olanı varsa ben de bakarım.
Ha, şahsi filmi.
Hı hı.
Vimeo linkini atsın, izleriz.
<laughs>
Bizzat.
Atsın.
İzleriz.
Çok güzel filmler seçmişsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Ama bu filmi kim seçti? Hanginiz aranızda izledi bu filmi? Ben izlemedim.
Ben izlemedim.
Kesin ben izledim ya.
Ben izlemedim.
Kesin şu anda teker şey tekerlek sandalye, döner sandalyeyle döneceğim bir film.
Bu çok popüler.
Aynen.
Çok uzun bir süre yukarılarda kaldı falan I M D B'de hatta.
Tamam, tamam, tamam.
Ben izlemedim. İzlemeyi de düşünmüyorum.
Hı hı.
Sevmem öyle dönemsel filmleri.
Uykum gelir.
Bir de mafya falan. Godfather benim için F, F'tir.
Cahil.
İzlemediğim için olabilir.
Oğlum a- evet, Aygaz da mı geçmedi lan mahallenden?
Ulan hiç kamyon kornası da mı dinlemedin ya?
Aygaz geçti. Ama ya var mı bir numarası?
Heh, bitti mi?
Şuraya kalk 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 geldik geldik.
Bir numarası var mı? Siz anlatın.
Oğlum sine,
İzlediyseniz.
Kardeşim uykum geldi.
sinema lan. Sen sinema mı sevmiyorsun?
Oğlum
Ben sinema çok severim.
Sinema.
Birazdan göreceksin.
kült deyince bunu söylüyorlar lan zaten.
Kürt deyince mi?
Hayır.
O bir kere kült filmlerdir.
Lütfen. <laughs>
Sade film denir bu.
<laughs> Sade film denir.
Sade film denir buna.
Külttür ya.
Abi bu...
<laughs> Halkların demokratik filmleri.
Hayır.
Oğlum bak şimdi videoyu falan siktir et, video çözülür.
Hı hı.
Burayı katlarız atarız ama arkadaşın olarak söylüyorum.
En iyi arkadaşım.
Filmin serisi.
İzledin mi? <laughs> Yani bilmiyorum. Ben izlemedim.
Sicilyalı Soykan oğlum.
Bence o kadar iyi değil. Bence bu arada E'ye
Yo gerçekten.
Ya bir şey, ben buna izin vermiyorum.
koyacağım.
Ben izlemedim, bence o kadar iyi değil diyor abi. Ben buna izin ver.
Ya ben iyi film olsa izlerdim.
Çok haklı geldi ama şimdi.
Coppola Mopola ya aman.
Al aynısı. Türkçe.
Hayır.
Ama yerli yapımı al.
Oo!
Al.
Aman Allah'ım, Zeki
Bak bir şey mi?
Altın kapılarımıza kan
Demirkubuz basacak stüdyoyu.
Bak.
damladı Soykan abi.
Keşke o
Bazen oturup diyoruz ya ya arkadaşlar <laughs> ne abi diyor?
<laughs> Şakayı tut. Altın kapılarımız kanalı.
Oğlum bazen diyoruz ya hani daha fazla izlenebiliriz.
Evet.
İçerikleri çeşitlendirelim.
Bu yüzden izlenmeyeceğiz.
Hak ediyoruz lan.
bu çocuklu olur mu?
Doğru.
Vallahi hak ediyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane daha karşıma alıyorum.
Godfather.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Allah'ım çok korkuyorum.
Bunu izleyenle aramı açıyorum.
Combo
Ben listeyi de
Yani bunu
yapıyor adam.
hatırlamıyorum ya.
bunu ki ben çok severim. Benim vardır öyle uzay falan merakım da yani Star
E salak.
Sana helal olsun lan.
Star Wars diye film mi olur?
Bravo.
Bir kere bir kere sevgili arkadaşlar film dediğin en fazla bir iki üç dört diye gider.
Rezalet.
Bu dört beş altı bir iki üç falan diye gidiyor. Saçma sapan bir şey.
Saymayı bilmeyen adamların filmini
Yani
Bravo.
izliyoruz ya.
<laughs>
sadece uzay diye Godfather'ın üstüne koydum.
Ya.
Yalan.
<laughs> Yani uzayı biraz daha fazla seviyorum.
<laughs> O da yukarıda diye.
Feza.
Ama yani bu ikisi filminde benim için F tier'dan bir farkı
Sen müthiş ya.
Kesinlikle.
Ben az önce sinemadan anlamadığını düşünüyordum.
yok yani.
En büyük özelliği çok eskiden çekilmiş olması.
Hı hı.
Uzayda geçen iyi kötü savaşı izledim.
Hı hı. Hı hı.
yedi sekiz dokuzunda izledim.
Evet.
Hani sinemadan önce bir, bir başlayayım her şeyini bileyim falan diye geç izledim.
Geriden. Hı hı.
Bu kadar keyif almadığım çok az şey var hayatta gerçekten.
Kesinlikle.
Katılıyorum o yüzden sana.
Hı. Teşekkür
Ben bugün...
Ve
ederim.
Ha buyur abi.
bahsedilmeyen en büyük ince özelliği de Star Wars gibi doğum kontrol yöntemi.
Aynen öyle.
Hmm.
Erkekler için özellikle.
Kesinlikle.
Hı. Flörtünü eve çağırdın.
Bekaretini korumak istiyorsan
Evet. Hı hı, hı hı.
Flörtünü çağırdın.
Star Wars izliyorum ben, çok
O ara böyle
Ama
seviyorum. Evimde ışın kılıcı var, seninle sevişmeyeyim.
doğurganlık dönemi. Hı, tamam.
evet. Flörtünü eve çağırdın ama seks yapmak istemiyorsun.
Hı, çünkü doğurganlığı var o sıra.
Ee, hemen dördüncü film.
Dördüncü filmi
Dördüncü filmden
Hemen.
açıyorsun.
başlıyorsun.
Diyor ki eyvah.
Hemen.
Dört bir mi oluyordu?
Ben bugün ve şeyi anlatıyor. Bu, uzun süre bunu anlatıyorsun. <laughs>
<laughs> dört birdir aslında da iki.
Aslında o Natalie Portman'ın falan.
Ben bugün Turist Ömer Uzay Yolunda adlı filmi izledim.
Aşağı
Uzay yolunda.
Şakasız bu arada. bir saat dört dakika
aşağı yukarı aynı kalite.
Helal olsun.
civarında izledim. Oğlum en az on kere falan sesli güldüm. Çok güzel <laughs> film
Çok iyi.
Çok güzel film ya.
yapmışlar.
Hmm.
Kesinlikle izleyin. S**t bu.
Hiç komik değil.
Teşekkür ederim.
Ve bir, iki, üç, dört, beş falan da değil.
O ama
Tıkladın değil mi?
Tıkladım rastgele izledim.
şey
Uzay yolunda mı?
Aynen.
Yolunda kardeşim.
<laughs> Yolunda.
şey sahnesini izlediniz mi Star Wars'taki? Yık geç babanın sahnesi var bir
Böyle gollerimi açaydım iki yani.
Aynen.
Darth Vader'la.
Hmm. Hmm.
Açaydım.
Yani bok gibi, bok gibi film o yüzden.
Evet. Ya, ya helal olsun kardeşim. Helal olsun.
Yani şimdi bu kanalı
Helal olsun. Boba Fett.
Tebrik ediyorum.
sevgili Backstory izleyenleri dediğim kısım var ya, kimler sevgili değil onu öğreneceğimiz kısım.
Ha.
Ha.
Buradan ben kimle kavga edeceğim, kimler o
Aa. Doğru.
Abi ben...
kadar kaliteli insanlar değil, ben burada onu öğreneceğim.
Doğru.
Kalan seriler de iyi ha.
Ee, arkadaşlarıma da bakıyorum şöyle bir.
Hadi ya. İyi. Hatırlıyorum. Ha.
Bu film serisinin müptelası olan vardır.
<gasps>
Aa, kesin benim film ya. Yemin
Aa.
Yani
S.
ediyorum kesin.
S gidiyor.
seveni vardır, sevmeyeni.
Es gidiyor.
Ben yorum
Ama
Vallahi
yorumsuz bekliyorum.
ama üzülerek bunu buraya koyacağım.
es gidiyor.
Yani erkek dediğim futboldan bir de arabadan anlar.
Hayır.
Oo.
Kanka.
Nereye koyacaksın onu?
Bunu D'ye koyacağım. Nereye koyacağım?
Helal olsun sana. Suray Bakış.
Çok yukarıda bile.
İnanamıyorum şu anda.
Suray Bakış ağlıyor.
Çok yukarıda bile.
<laughs> Konuş bakalım modifiyeci.
Ha?
Oğlum şu an Paul Walker'ın ruhuna bir tane El Fatiha okumak istiyorum ben ya.
Yaşam tarzı. C G I kanka, onu oraya öyle bir koydular ki adam sanki filmde oynuyormuş gibi oldu kanka.
Oğlum bak. Benim adım normalde Cem'di.
Hangi Cem?
Herhangi bir.
Ha?
Daha sonra Fast and the Furious çıktı.
Ha? Okan mı oldu?
Babam dedi ki aa dedi O'Connor. O zaman dedi.
Aa, O'Connor.
Lan yalan söyleme, geçen hafta Okan Buruk'tan geliyor benim adım diye buradan.
Ya gerçekten Okan Buruk'tan geliyor. Ama filmin hasıdır ya.
Çok iyi. Abi
Evet ya.
Müthiş filmdir.
Ya şöyle bak, ilk filmi çok destekledim.
Müthiş seridir ha.
Tokyo Drift'e kadar falan okeydi. Sonra bir yerden sonra abi o film o kadar uzadı uzadı.
sen Abdullah Gül müsün pezevenk? <laughs> İlk filmi çok destekledim diyor.
İlk üç gün, ilk üç film ben.
Şeyden bıraktım böyle uçaktan tankla atlayıp havada paraşüt açıp sıka
Abi şey var ya.
Abi evet.
Ya başka nerede atlayacaklar ya?
sıka G T A.
O şey var ya.
Daha ne oğlum ya?
Ne güzel.
Tankı böyle ateş ediyor, sekiştiriyor falan. Var ya bu
Evet
Evet, hız
saç.
ne güzel.
kazanıyor.
Bu saçmalık.
Ben
Ya öbüründe ışın kılıcı var öbüründe.
Ya sensin saçmalık.
O daha da büyük saçmalık.
Oğlum birinde hayalet var birazdan çıkacak filmlerin. Konuşturma şimdi beni ya.
Bunlar fantastik evrenler.
ben çok özür dilerim.
Onlara sen karışamazsın.
Harem ağası gibi hissediyorum şu anda. <laughs> Ben bir tek Tokyo Drift'i izledim. Onda kuzenlerim ışıkları kapatıp odada böyle.
Hı hı.
Tamam.
Oo.
Çok iyi.
Onlar on sekiz falandı. Ben böyle on yaşındaydım. Du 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 du.
Aha.
Güzeldi ama yetmedi mi? Siz sekiz filmi izlediniz mi?
Yetti.
Abi yok, ben izledim.
Yetti yetti.
Yetti. Ben senden bir şey rica edebilir miyim?
Ben tamamını izledim.
Müzik kimliğine dayanarak.
İzlemedim.
Ağla kalbim ağlayı söyleyebilir misin? Ağla.
Allah kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla, sus sesin <laughs> duyulmasın hiç Helal olsun.
O çocuğu koysaydın mı? Şey de çok güzel olur bak buraya, onu da düşün edit yaparken.
Şu şey neydi lan?
Sevgili Suray. Ha, ikiye ayrılan.
See you again.
Sonu. <laughs> Ne?
Bir de şeyi de düşün kanka. Ee, bambaşka bir hayat var arka sokaklarda, evdeki patlama sahnesi.
Lan Z kuşağı yapma. Saçı beyaz yaptığı hareketlere bak.
<laughs>
Filmdir bu arada.
Tamam mı?
Peki çok...
Hızlıca bir şey de söylemek istiyorum. iki bin on bir Facebook modifiye suç değil yaşam tarzı grubuna da buradan selamlar.
Selamlar.
Ee, Turkuaz Era bendim.
Aynen.
Benim de üç sene bir otoban faresi Peugeot iki yüz altım vardı biliyorsunuz.
Turkuaz Era. Vardı.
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 Ee, geri geri gitmediği için sattık.
Aynen.
Evet.
<laughs>
Ya da yersiz yersiz geri geri
Bir de kendi yanlıyordu.
Geri geri gittiği için.
gitti.
Ya geri, bir problemi vardı. Alıcısına da buradan sevgiler.
En önemli problemi söylüyorum arkadaşlar.
Evet.
Araba duruyordu yolda.
Hayır dur. İki kere durdu. Bir tanesi Mete'ye denk. Boğaz Köprüsü'nü geçeceğiz. Mete, Sena, ben.
Hı.
Sevgili Paptacığım öpüyoruz buradan. Tam köprü son çıkışı da geçtik. Benim arabada hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Son çıkışı geçtik, durdu araba.
Öyle bir araba.
E tamam, görevini tamamlamış. Köprüyü geçmişsiniz.
Oraya kadar demek.
Evet, de gitti.
Köprüyü geçene kadar.
Şimdi dikkat ettiğiniz üzere arkadaşlar hiçbir
<laughs> Gitmiş.
Hiç.
tartışma yaşamadan kötü
Ya,
Ya şey
filmleri buraya kadar.
oğlum hayır hayır.
Fast and Furious kesinlikle A.
B'ye
ya
Bak bariz A.
katılmıyorum. A. S olmasa da A.
S değil A.
A.
Fast and Furious'la hiçbir alakam yok.
Bariz A.
Godfather'ı sonra konuşuruz.
Biz bunların içinde robotlu film koyduk. Hatırlıyor musunuz?
Star Wars var işte.
Bir tane var.
Hayır.
R iki D iki var.
Daha robotlu.
Bir tane daha var. Öbürü var.
Tamam.
Yani robotlu ama farklı bir robot bakış açısıyla var.
Bakacağız ona. Dediğim gibi kötü filmleri buraya sıraladım.
Ona bakalım.
Hı hı.
Şimdi iyi filmler başlıyor. Yani buradan sonrası artık kişisel zevk.
Evet şimdi aynen.
Paul Walker'ın ruhu geldi
Şimdi
<laughs> Buradan
kardeşim stüdyoya şu an.
Meteciğim C'ye beyin filmini koyacak. Evet.
Buradan sonrası artık kişisel zevk. Kimse kimseye karışamaz. Buradan sonra isteyen istediğini istediği yerde izler.
Evet hocam.
Köşemize hepiniz
Bölümü.
Evet.
hoş geldiniz. Ha.
Ka-
Hoş bulduk kardeşim.
Beni koy buraya yine.
katılmıyorum. Katılmıyorum. Bariz bir S adayım var. Onu bekliyorum.
Hı.
Saday.
Sen onu koyacaksın zaten.
Şimdi ben bu filmi çok severim normalde ama to- tepki de toplamayayım diye hani birazdan açacağım filmler falan olacak. Bu filmi o yüzden C'ye koymak zorunda kaldım.
Oğlum D'ye koyduğun için ikinci sanayi sitesi seni haberin yok ya.
Evet. Evet. Evet.
Yo ho.
Ha.
Çok severim.
Hmm.
Karayip Korsanları abi.
Ya okey.
Güzel film serisi.
Kaç film bu?
İzledim. üç
Banko.
Ivır zıvırı da var.
olması lazım.
Ya
Hmm.
üç olması lazım.
vardır.
Ee, çok iyi film serisi. Ee, bence şuraya bakıyorum.
Abi.
İzlerken, izlerken en çok eğlendiğim ve bir şeyler anladığım
Hmm. Ne?
Hmm.
aynı zamanda. Şimdi buraya bakıyorsun full araba.
Korsanlık mı öğrendin?
Ya sen Fast and Furious'tan neyi anlamadın lan?
Sus. Sus.
Hızlı giden arabalar var amına koyayım.
Aile oğlum aile.
Çok aile.
Aile mi? Öyle bir çetecilik mi var orada?
Family.
Family.
Ha.
Oo. E ulan Godfather niye F aileyse madem?
O da aile.
Doğru. Çok
Asıl aile bu.
Biz zaten oradayız.
Asıl aile bu.
Doğru.
doğru.
Uza
Star Wars da ailedir bu
Canım
uzaydaki aile.
arada.
o da uzay ailesi.
Ama uzaya.
Oğlum sen aile mi
Ya onu onu
Ben aile
sevmiyorsun ya
uzayı siktir et.
sevmiyorum.
acaba?
Star Wars gerçekten yahşi cazibe gibi bir şey.
Babam ve oğlum.
Star Wars'u geç. Ama yani neyse Godfather'ı sonra konuştum da.
Sen bir çok takıldın oraya da, burası çok iyi.
Teklifler. Oğlum reddedemeyeceğin teklifler, at kafaları, aile.
Sevmem. Peaky Blinders izle.
Sen e, Karayip Korsanları'ndan ne öğrendin?
Ne mi öğrendim?
Ben söyleyeyim bak, Allah aşkına Mete'nin Karayip Korsanları inşallah çekiyordur herhangi bir şey.
İs, İskele Alabanda.
Bak bu.
<laughs> Böyle bir şey mi var?
Çok güzel yaptın lan.
<laughs>
Oğlum adam bugünü beklemiş.
Beklemiyordum. Ama vallahi acting çalışıp gelmiş.
Mükemmel bir sekans.
Ee, ben bu seriden bir, işte Fast and Furious'u bir tane izledim. Bunu hiç izlemedim.
Bunu izlemedin hiç.
Ee, Fast and Furious'un gemilisi gibi değil mi?
Aa bunu izle lan, güzel. Ha, modifiye
Evet.
Hmm.
gemi var,
Doğru.
Değil mi?
Doğru lan.
sakallı adam.
Çok iyi bir
Doğru doğru.
Ben demek ki aksiyon
örnek.
Evet, fena değil.
Doğru.
modifiye sevmiyorum abi.
Fena değil. Bu filmden ne öğren? Filmlerden bir şey öğrenmek zorunda değiliz. Burada öğrendiğimiz hiçbir şey yok zaten bugüne kadar.
Var.
Yok.
Niye?
Ne vites atmayı mı öğrendik burada? Ne öğrendik?
Nos.
Nos basarsan köprüden uçarak geçebilirsin.
Nos. Ha, bundan ne öğrendin? Hiçbir şey. Hop, separatörden çıktık. Burada gelen arkadaşlar Türkiye'yi böler.
Hmm. Öyle mi?
Yapma ya.
Ne geliyor lan?
Nasıl ya?
Ha?
O gelmesin.
Ne geliyor? <laughs> Gelmesin.
Ha.
Gelmesin.
Ne geliyor?
Yani ben bunu daha az seviyorum, üzgünüm. Kusura bakmasın. Harry Potter'ı buraya yerleştireceğim.
Hmm.
Ha.
Şu adamı Allah aşkına F'e koyun bu arada. Sihirli Annem'den ne farkı var şu Harry Potter'ın ya?
<laughs>
Harry Potter'ın mı?
Evet.
Ya Harry
Abi hayır.
Oğlum çok kötü bir açıklama
Potter'ın güzel yanı şu abi. Harry...
Bücür cadının bir tık level üstü.
bu.
Niye lan? Bir sürü...
Hayır.
Bir level üstü, o da niye üstü
Hayır.
Hayır.
biliyor musun? Asası var.
Geri zekalı.
Hayır.
Başka bir numarası.
Bücür cadı hmm yapıyor.
Hayır. Wingardium Leviosa diyorum.
Bu ne yapıyor? Böyle yapıyor.
Expelliarmus.
Avada Kedavra.
Lan!
<laughs>
Ben kendim so- savunayım. Yani çocukluğumuzda izlediğimiz güzel o fantastik evrenler, keyifli.
So.
Ne güzel.
Hep beraber ailemizle birlikte oturduk. Televizyon karşısında gerek sinemada oturduk, bu filmi izledik. Bayağı da keyif aldık.
Hayır.
O zaman günü kurtardık.
Evet.
Doğru.
Ama günü kurtardık yani bu filmle.
Hmm.
Öyle bu film bize bir şey yerleştirmedi yani.
Abi o zaman niye B'ye
Yerleştirmiş.
Ne demek?
koydun? Koysana E'ye D'ye ya.
Abi ben hayatımın hiçbir yerinde Harry Potter referanslı bir şey yaşamıyorum.
Yaşıyoruz arkadaşlığımız.
Nasıl ya? Biz...
Yok, daha iyi
Cenaze çektik lan biz.
Oğlum biz Şubat'ta Sapanca'ya gittik, kaymak birası istiyorum demedi mi bu?
arkadaşlığımızın olduğu filmi.
Dedi.
Dede.
Kaymak birasını.
Oğlum
İkisini ayrı ayrı söylüyor.
Evet.
arkadaşlığı öğrenmişsin. Bak işte ne güzel arkadaşlığı.
Arkadaşlık diğer filmin orada da var. Daha o çok iyi arkadaşlıklar var o filmde.
Hiç mi beklemedin lan faturalara maturalara bakarken Hogwarts'tan bir mektup küçüklüğünde hiç mi beklemedin?
Mektup. Ha?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben öyle merdiven altı falan evlerde yaşamadığım için hiç bana gelmez gibi geldi.
Sen nerede yaşıyorsun?
Hani kapımızda şey...
İn, in artık o fil dişi kalenden in artık da şunu B'ye A'ya koy.
Kafe bizim kapımızda şeyden yoktu o.
Ya artık.
İçinden kağıt atılan zımbırtı var ya.
Anladım.
Baykuş vardı ama.
<laughs> Bu arada evet, Kağıthane'de baykuş olabilir.
Aynen.
Harry Potter gerçekten bok gibi film.
Ee, oğlum hala çok iyi gidiyorum.
Abi okey, ilk üçe doğru söylüyorsun.
Ya şu listeye bir bakıyorum. Hala çok iyi gidiyorum.
İlk üçe koymuşsun. Okey, normalde orada Godfather olması lazımdı. Hepsinin de birer aşağı kayması lazımdı ama okey.
Ha sen Godfather bir de Harry Potter'dan daha mı iyi gidiyorsun?
Harry Potter bariz şekilde Hızlı ve Öfkeli'den daha kötü film.
Oğlum Harry Potter bir tane eğlenceli bir mevzu.
Bu, bu dediğine hiç katılmıyorum ya.
Godfather film lan.
Ha anladım. <laughs> Hop separatörden çıktık. Yani arkadaşlar artık buradan sonrasında hayatta kavga etmeyiz de.
Öyle bederiz ki.
Son ikide şöyle benim hayatımda A'ya koyabileceğim, gönül rahatlığıyla A'ya koyabileceğim.
Evet.
Koyamıyor.
Evet, keşke koyabilsem.
Gönül, gönüllü rahat.
<laughs> Benim gönlüm rahat.
Helal olsun.
Hiç rahat.
Leo kalk, sınavı kaçırdın.
Ee, bu çok iyi bir film.
Müthiş. Evet.
Yani ilk filmi zaten çok güzel.
Wachowski'ler kabul etmiyor. Toprak almadı seni be adam be.
İkinci filmi çok güzel bunun. Her yeri çok güzel bu filmin.
Ya şunu ortadan büyük.
Bence net A bir film.
Hmm.
Doğru.
Yani çünkü yani S'i
Net A.
S'e bir tane
Esim öyle bir es ki zaten hani burada kimseyle
Neydi
kaldı zaten.
tartışmayacağız.
lan o film?
S mi?
S'teki ne?
Ya o görürsün he,
Tarihin en iyi filmi abi.
Yani
tarihin
Görünce anlarsın.
şu seriler deyince akla gelen üç filmden biri.
en iyi filmi kardeşim. İlk film. Ha o ilki bir de yani.
Ha tamam lan hatırladım. Okey.
Ha.
O yüzden e, e onu da koyayım, hiç uzatmayalım bence.
Çakallarla dans.
Zaten Lord of the Rings, Yüzüklerin Efendisi dedim mi akan sular duracak orada.
Aynen.
Da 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 da.
Da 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 da. Aa.
Buradan geçebilmeyersen. <laughs> Çok gazım şu an. İzleyici bu sene izlemedim daha.
İlham Aliyev, izle bu videoyu.
Bu sene daha izlemedim. Ejderha.
Aynen. Heh, oldu.
Onu niye üste taktın lan öyle?
Çünkü tepeyi hak eder o. Her zaman tepeyi hak eder.
Hmm, helal olsun.
Allah
Ya
Oğlum çok çirkin iş.
Allah.
Böyle no, çok özür dilerim.
bence bak, estağfurullah.
Sen hani sen tabii şimdi söyle ama Lord of the Rings olunca konu böyle bir tabii ki o çok güzel.
Hı.
Babanız Lord of the Rings falan diye bağırmak istersin.
Ben Soykan'a çok katılıyorum.
Çok kötü yaptı çocuk bu.
O Lord of the Rings filmlerin ya filmlerin böyle hiçbir noktasında bu filmde kötü mü o acaba falan demediğin.
Bozuldu oğlum arkadaşım. Değil. Dediğin var öyle film.
Yani var.
Ha.
Bunların yani belli bir noktasında
Tebrik ederim Suayb.
Hazır konusu açılmışken.
sıkılabiliyorsun falan. Burada asla sıkılmıyorsun. Her şey çok iyi, film çok iyi, konu çok iyi, arkadaşlık, aile.
İlk film hariç.
Ben demeyeyim dedim.
Ha?
<laughs> Ben demeyeyim dedim.
<laughs> Yani çok özür dilerim.
En azından fanından geldi.
İlk filmini de meraklısı izler gibi.
Yani ben bu hayatta
Ama
<laughs>
uyumak için üç tane şey izliyorum. Bir, Godfather.
hı hı.
iki, Yüzük Efendisi ilk film. Üç, Stand Up.
Ama o ama hiç Matrix iki üçü konuşmazsın Suraya bakış.
iki, üç çok iyi Matrix'te.
Ha, bir mi kötü?
Ay bir de çok iyi.
Bir değil.
Dört çok iyi.
Ya
Şey, bir çok kötü.
Hepsi iyi değil.
dört diye bir şey yok.
Hayır. Bir şey diyeceğim. Matrix iki üç birden kötü lan. Bir tek dövüş sahneleri iyi değil mi? Mevzu kötüleşmiyor mu? Öyle mi?
Ha, mevzu derinleşmiyor ama aksiyon artıyor.
Ha. O kadar da kötü değil ama izlenir diyorsun. Ha tamam pardon.
Canım.
Beraber izlemiş seriyi de.
Başından sonuna benim çok eğlendiğim, çok sevdiğim, hatta Hobbit serisini de buna dahil ederim. Yani komple hani
Beni bu mention'dan çıkarın.
Niye lan?
Hobbit
severim yani.
Hobbit.
bok gibi.
Abi evet, ben bu evreni sevdiğim için genel hatları itibariyle o tarafını da hani geçmişinde bir öğreneyim.
İzledin neyse bu referansı vermeyeceğim. Porno referansı verecektim de vazgeçtim.
Geçmişte neler olmuş.
Çok özür dilerim. Ver lan.
Por-
Porno, re-
Vallahi ya.
porno referansı vereceğim dedi.
Porno referansı verme.
Porno referansıyla Hobbit dinlemek istiyorum ya.
Ben porno referansı istiyorum.
Ver. Hop separatörden çıktık. Ee, bakıyorum şöyle baştan aşağı bence kusursuz bir liste oldu. Hani yerini değiştirmek isteyeceğim gerçekten hiçbir şey yok ya.
Ya
Benim var ya.
Yok. Hani bir akş...
var ya.
Benim bariz var.
Şimdi şöyle
Tebrik ederim.
Listenin hemen sağı.
çok özür diliyorum. <laughs> Şöyle,
<laughs>
<laughs> Şakaya gel.
Eyvallah.
şöyle bir durumumuz olsa işte bir ay boyunca film serileri izlemek zorundasınız ve bunun karşılığında birkaç milyar dolar para
Ha.
Biz pan
yatacak hesabınıza diyelim ki.
Milyar dolar mı?
milyar dolar mı?
Ha,
<laughs>
Ne?
diyelim ki, diyelim ki,
Bu çocuğun algısı yok.
Tamam izledik,
Her şeyi izlerim.
diyelim ki e, hak, hakikaten ama bu seriyle sırayla izlerim.
tamam izlerim. Star Wars bile izlerim milyar dolara.
Hani bu seriyi izleyeceksin.
Hmm.
Yani bu, bu filmleri izleyeceksin.
Tamam şimdi öyle dersen olur, ağzında güzel bir tat kalır.
Şimdi yalan olmasın, Godfather'ı izleyemem, uyurum.
Hı, evet.
Oğlum Godfather çok iyi bir seri lan.
Uykun gelmiyor mu Godfather'ı izlerken?
Gelmiyor.
Kardeşim bak
Gelmiyor lan.
Harbiden mi?
Gelmiyor oğlum, manyak mısın sen?
diyaloglar, karakterler, mekanlar, sinematografi arşu alaya çıkıyor. Bu, bunu Hani Godfather hariç okeyim. Ee, mesela Star Wars'u ikiye koysaydım, Matrix'i aşağı koysaydım falan üzülürdüm. Lord of the Rings bir olmasaydı üzülürdüm. Ee, Karayip Korsanları ile Fast and Furious'a o kadar yorum yapamıyorum. Bilmediğim şeylerin de oğlum inanın
Onun orada bir durası yok.
Matrix'in burası yok.
ne bilmediğim şeylerin de ortada olması hoşuma gitti. Hani iyi de olabilir, kötü de olabilir gibiyim.
Hı hı.
Bir bakacağım bu videodan sonra.
Bak.
Ee, ben başarılı buldum senin tier list performansını.
Muhakkak. Teşekkür ederim abi.
Sizler nasıl buldunuz?
Falan.
<laughs>
Sizler nasıl buldunuz Suray Bey?
Ee, ya ben şöyle baktığım zaman şey görüyorum. Hani bir şey anlatan filmler ve bir şey anlatmayan filmlerin bir böyle bir grift olduğu bir yapı var senin listende.
Hmm.
Mesela
Allah Allah.
Hmm.
Grif.
ya bir tane çimento fabrikasında iki üç tane çocuk isyan etmeye çalışıyor en başta.
Evet.
Öbür tarafta yine bak yapay zekanın uyanışına dair bir sistem eleştirisi.
Hmm.
Sonra arkadaşlık, büyücülük, aynen siktiri boktan
Yine birkaç çocuk.
Ama
bir şey. Bir tane
Birkaç çocuk bu sefer okula isyan ediyor.
çok çok özür diliyorum da Gandalf Morpheus'un
siker bulursa Nebukadnezar.
hmm, başka bir alemde değil mi?
Bir yandan. Aa,
Başka alem.
Ama Gandalf da başka bir alemde.
bir yandan.
Bunları konuşuruz.
Doğru. Ama mesela Dumbledore'un Gandalf anı.
<laughs> Böyle çevirir.
Değil mi? Çevirir.
Evet.
O nasıl şeyi Saruman'ı saçlarından tuttu çevirdi ya kulesinde.
İçinde asasını. He. <laughs> Sonra yine alkolizm problemi.
<laughs> Onu da öyle yapar. Evet.
Doğru.
Sonra bir takım testosteronlar.
Hız.
Bambaşka problemler.
Hız problemi can alır. D can alır.
Canım. De evet.
Doğru.
Canavar.
Ki aldı da.
Aldı
Aldı da.
Aldı. Ve insomnia iki tane arka arkaya.
da bu arada.
Evet. <laughs> Insomnia.
Yani insomnia'yı çözüm.
Oğlum Star Wars bak, hadi Godfather bir izleyin bence. Ama Star Wars gerçi <laughs> çok çok fazla.
Yok. Yok abi.
Star Wars hiç izlenecek gibi değil ha.
Okan'cığım, senin yorumun var mıdır listem için?
Meteciğim ellerine sağlık. Benim yorumlarım var.
Teşekkür ederim.
Ee, ama seninle hiç ilgili bence gayet güzel olmuş. Keşke John Wick'i de koysa. Birazcık izleyici gazı alayım dedim.
Oo. Aa güzel.
Oo, John Wick iyiymiş lan.
Ama
Şey tamam o zaman ne olabilirdi bizim unuttuğumuz yazsınlar mı?
aa yaz evet.
Bak bu gerçek. John Wick güzel.
Doğru. Bir John Wick ekleyin mesela.
Ee, benim aklıma gelen
Boş ver.
<laughs> Oğlum çok iyi. Animasyon hiç koymamışız.
Biz
Bir tane de animasyonlusunu yapalım bunun.
bir gün animasyon filmleri yaparız.
bize çok
Bunun animasyonlusunu.
Ben gelmem.
bağırıyorlar ya şu niye yok, şu niye yok diye.
Evet.
O zaman biz bir tane tier liste diyelim ki siz bağırdıklarınızı söyleyin bize Instagram'dan.
Matrix'i sikeceğim.
Ha.
Dizelim.
Şu kategoride
Tamam.
Tamam.
film falan.
En çok gelen yediliği yapalım.
Sizinkilere. Heh. Ondan sonra onu yapalım.
Yapalım.
Tamam.
O zaman hep yapmak istemişimdir, yapıyorum.
Buyur.
Peki ya bizim bunları yapacağımız Instagram hesabımız ne? Suray Bakış.
Okan Asma.
<laughs> Ya gerizekalı, hayır.
Sizler de sevgili Backstory izleyenleri bu filmleri veya kendi aklınıza gelen filmleri şöyle aşağıya notlara bir yerlere yazın. Bu videoyu beğenmeyi, altına yorum atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.
Bir porno be.
Ya o vallahi hiç utandım
Anlat lan. Cüce
Yo
ya.
Ver be.
yo ver ver.
Ver,
pornosu mu?
Nasıl anlatacağım ben bunu ya?
keseriz olmadı, ver.
Yani böyle ya boş
Hobbit pornosu.
Ki, ki, kirayı ödeyemeyen küçük hobbit.
ver ya. Yani hani ya hayır şimdi hani bir pornonun girizgahı vardır. Bir de senin merak ettiğin yer vardır.
Evet.
Sanki Hobbit
Evet, ileri alırsın onu.
Evet.
girizgahı gibi ya.
Hmm, ama bütün prequel filmlere böyle <laughs> davranamayız.
Hani
Porno, porno başı gibi davranamayız. Çok özür dilerim de yani.
Sen ileri mi sarmak istiyorsun?
ya aslında teknik olarak öyle ya hikaye. Hani
Hmm, Star Wars dört
Anlıyorum.
gerisi değil mi?
Star Wars dört beş altı mı diyorsun gerisi?
Ha.
Şeyin Bilbo'nun gençliği.
Ha, fa-
Evet.
Evet.
fantastik de öyle. Canavarlar nelerdir nelerle yaparlar.
Tabii burada bir ya yüz sene var Hobbit'le Lord of the Rings arasında.
Ha. Bana o hissi veriyor. Genelde hani böyle o hiç merak etmediğimiz hadi artık ya bunları söylemek istemiyorum ya.
Hangisi tam olarak? Ola, o konuya girelim.
Ee,
Utan.
Başlasın. Var mı? Yani
Kaybol.
Bilbo. Bilal'e de benziyor lan Bilbo.
Bilal kim? Bilal kısa mı?
Allah kahretmesin ya.
Bilal kısa.
Ayrı bir tane video yapalım kesitlerden.
Değildi lan. Evet.
Katıla özel.
Evet.
Kesilen kısımlardan.
Kesilen kesilen.
Hop separatörden çıktık. Ee,
<laughs>
sevgili Max.
Allah aşkına şunu separatöre sok.
Separatör olarak bunu yapacağım. <laughs>
Her separatörde Mete desin ki separatör.
Mete separatör. <laughs>